Doğum günü çocuğu.
Tamam hadi.
Hadi.
<laughs> Ne haber?
Ne var?
Büyüdün mü?
Bak sana benzetiyor kendini. Pirinç süre
Hadi bak pasta geliyormuş, gel.
Ne ne o?
Ben.
Fatih.
Ne
Birinin gücü.
Çakmağın var mı?
He.
Çakma.
Babamda vardır ya kesin.
Çakmak çakmak.
Ekşi.
Yine mi?
Ali Karan.
Ya ben Ya inadına beni niye çekiyorsun?
Ali Karan. Ali Karan.
Doğum günü çocuğusun.
Ali Karan. Ters gidin diyorum bana cevap ver.
<laughs> Ay ben bugün herkesi çekeceğim.
Ay Karan gel sana pastayı parmaklayalım.
Neredesin?
E ben parmaklayacaktım.
Abla
Gel gel.
Babasından bana geldi.
Gel.
O kadar çok seviyor beni.
Sen bana niye hiç pas vermiyorsun?
Daha yiyeceğim mi?
Sabahtan beri kızlarla oturuyorum.
Bir tabak makarna. Gel Zeynep gel. Gel küçükler gelin.
Gel Kıvanç. Vallahi sen
Hadi.
Hadi geçin küçükler.
Aa, fotoğraf. Tamam tamam.
Hadi hepinizi çekeceğim hadi.
Ben fotoğraf çekeceğiz.
Buradan böyle koyarız.
Telefonum yok.
Geçin ben çekeceğim tamam.
Hadi gel Zeynep.
Benimki en kötü çeken telefon arkadaşlar, bana
Gel gel gel.
Tamam on bir var burada, sakin olun bir saniye kamera.
güvenmeyin. Hadi çek çek.
Terliklerini.
İkiniz aynı anda.
iPhone'un yanında
Tamam.
Abla telefonun lazım.
Zeynep sen de gel.
Zeynep sen de git.
Hüsnü abla telefonun lazım.
Tamam bunu da
Telefon
Vallahi bilmiyorum.
çekeceksin.
nerede ama? Ha, oradan şey yaparız.
Gel.
Ablam atar size, ben kaçayım.
Ama çakmak lazım.
Yalın.
Ben sana atarım.
Yalın nerede?
Sen de git. Git kız.
Sen o tarafa geç.
Çok iyi bir ablayım galiba.
Olsun olsun, önce bir çekilelim çekilelim de çekilebildiğimiz kadar. Ay tıkandın mı?
Ay.
Yalın bak iyi ki doğdun yapacağız gel.
Ali Karan.
Yalın gel.
Sen bu böyle geç.
Hadi maytabı da yak.
Ali Karan.
Videoya da alın.
Ben de.
Şşt, bana bak canım.
Ha. Gel. Gel kızım.
Ben de çekeyim durun.
Boncuk sen de geç bakayım oraya.
Çek çek çek.
Yenge hoş
Evet çekelim çekelim
Gel Zeynep
geldin.
çekelim.
Kıvanç'ın yanına gel.
Hadi ben videoyu çekiyorum.
Haydi.
İyi ki doğdun Alpiş. İyi ki doğdun Alpiş.
Üç, üfleyin.
Hadi üfleyin hepiniz, aferin.
Üfleyin.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Alpiş.
Gel anneciğim.
Tamam şimdi bir daha
Koş koş koş.
Dilek mi de?
bir daha bir daha şey yapın.
Dilek yok. Tabii bir daha yakın.
Hadi.
Sonra Cansu ablasının yanına gideceğiz.
Videoya çekeceğim, videoya çekeceğim.
Evet. Onu dedim.
Şimdi videoya çekeceğim.
Yo çekiyorum ben.
Yalın gel buraya.
Fotoğraf çektim.
Yalın gir içeri.
Bir, iki, üç, üfleyin.
İyi ki doğdun Alpiş.
Arkadaş.
Çekin benim çocuğumu da çekin.
İyi.
Çekiyoruz.
Heh.
Oraya oraya. Bir daha.
Bak babaya bak babaya.
Hadi Zeynep sen de üfle.
Bu.
Bir, iki,
İyi ki doğdun
Ver Hadi.
hadi.
abi.
Tamam.
Bravo.
Oley!
Şimdi bir dakika.
Hadi gel bir de Cansın ablayla çekilelim.
Bir dakika çekileceğiz.
Pastayı götür.
Geliyoruz Cansın.
Geliyorlar.
Gel böyle.
Bir dakika.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim bu ne?
Oraya da gidecekler tabii.
Hadi.
Azıcık ileri alalım Cansın abla.
Hadi.
Gel git ablanın yanına Kıvancığım.
Azıcık ileri.
Cansın tut bakayım
Kıvancığım sen de git.
Bir dakika.
sen pastayı.
Tutmasın düşürürse.
Ben geçeceğim.
Hayır tutur, tutar o.
Ha.
Geç öbür tarafa.
Ben geçeceğim.
Hadi.
Gel böyle.
Tamam.
Ben geçeceğim.
Ablacığım.
Bir saniye yeniden başlatacağım videoyu.
Evet başla.
Hadi.
Hadi gel sen de buraya yanıma gel.
Kıvanç gir ablanın yanına.
Kıvanç sen de yanıma gel Kıvanç.
Öbür tarafa gir Kıvanç.
Kıvanç sen benim yanıma gel çabuk.
Ben pastayı tutuyorum. Giremezler.
He, dur bir dakika girerler.
Kıvanç'ım bu taraftan geç.
Önden sok, sok onları önden.
Heh, gel sen de benim yanıma. Hadi çek birkaç tane.
Ali Karan'a sok. He.
Birkaç tane çek.
Ali Karan gir ablanın yanına. Gir.
Hadi üfle bakalım. İyi ki doğdun.
Bir, iki,
İyi ki doğdun Alpiş. Gül azıcık Kıvanç.
Harikasınız.
Ay,
Durun bozma.
Tamam.
ağzından acı.
Bir daha çek.
Fotoğraf çekeceğim, bozma.
Atayım.
Dur sana.
Fotoğraf çekebilirim.
Oh. Abiye vereyim mi? Kıvanç gel yanıma.
Hadi babaannene de geçeceğiz babaannesi.
Gel anneciğim.
Ha Kıvanç babanın yanına geç oğlum.
Yalın.
Geçiyorum.
Ben sana atarım sonra.
Ben çekeyim mi?
Tamam.
Yalın neredesin?
Çek çek. Babaannesi.
Dur. Ailecek. O tarafa bakın. Bana değil. Ben sadece video alıyorum.
bir, üç, üfle.
Işığı yaksana işte.
Arkadaş ışık da sönüyor işte.
Evet.
Hayda.
İki.
Duru onu şey yapsana,
Lan sen de çek
Üfle.
getirip oradan alsana
işte
Zeynep üfle.
kamerayı.
fotoğrafçısı güya çekiyor
Neyse.
Alamıyoruz ki.
ışığı çek be. Tamam.
Alamıyoruz ki.
Tamam mı? Çekilecek var mı?
Biz çekilebilir miyiz?
Yok.
Hadi çekilin.
Neden mi?
Hanife
Hadi.
Ben çekerim.
çekildi var evet.
Dedem var.
Buraya bakın.
Hadi üç.
Tamam. İlkat teyze.
Hadi geç hayatım.
Dikkat.
Hikoş.
Ali Karan. Ali Karan. Üfle üfle.
Ali Karan geç.
Hadi gel buradan gel.
Gel.
Ali Karan gel.
Geç buradan. Geç.
Hadi dayınlarla çekil.
Gel oğlum.
Sen nerede?
Gel. Şöyle gel.
Ben üfleteceğim size
Bebek.
Geri gel.
pastayı.
Selin sağ tarafa geç.
Bebek nerede bebek?
Ali Karan.
Baby.
Hadi. Bir, iki, üç.
Ali Karan bak buraya.
Ay.
Ay ışık.
Işık gitti gene.
Tavşan yap tavşan. Kıvanç'a tavşan yap.
Hayır hayır.
Kıvanç'a tavşan yap. Kıvanç'a tavşan yap.
Tamam.
Hanife çekildin mi sen?
Teşekkürler.
Ben de çekileyim.
Aa.
Bütün çocukları çekerim aslında.
Gel Bismillah demedik daha.
Ali Karan yalını ver, şey versene Efe'ye. Ay, Arya gel, Zeynep gel.
Hani ben?
Aa sen de. O da sen de dur.
Yok ben parmak atacağım, fotoğraf değil.
Hadi. Hay Hanife gel. Hüsnü gelsene.
Hadi.
Evet.
Hadi bütün aile hadi.
Hadi. Sonra Arya'nın şeyin arkasına geçeriz.
Gel sen de. Bak hadi. Buraya bakın.
<laughs> Yakalandınız.
Öpüyoruz.
Yakalandınız.
Parmak atarken yakalandınız. <laughs>
Allah cezanı versin senin
Işık.
Kıvanç yakalandın.
işte.
Yalın bak.
Pastaya parmak atarken.
Hadi sene kız.
Tamam çekiyorum. Tek çek.
Burada da ispatla.
Hadi.
Cans'ın arkasına geçelim. Bir de Cans'ınla çek.
Oh.
Ama pastayı
Mahvettiler belanızı vermesin. Oldu boş ver.
Ali Karan parmakladın mı oğlum?
Onlar yesin zaten.
Evet.
Aferin
Kıvanç
Hadi kesin kesin.
oğlum.
şimdi ağzın boya oldu.
Kıvanç da yaptı. Kıvanç da.
Hadi.
Yedik çünkü.
Aferin. Alayım hayatım.
O.
Ben çalayım mı?
Durun.
Duru, o benim Kıvanç'la çekildiğim fotoğrafı bana at.
Ha?
Mama.
Kimde? Ben atarım enişte. Zaten hepsi bende.
Var var, hepsini atar.
Evet.
Şimdi şey yapıyoruz. Tamam.
Ne zaman yayınlanacak bu?
Olsun.
Ne zaman yayınlanacak?
Şimdi şimdi yiyeceğiz.
Ya, ne zaman yayınlanacak?
Ya,
Boş ver, çok takma, yayınlanır.
Ona ne yedirelim?
Bugün de denizde çekelim.
Evet efendim.
Bu hiçbir şey yemez. Bu hiçbir şey yemez.
Yayınlarım.
Ha boşluk kalmış. Baba. Çok havalı yürüyorsun baba. Yargı dağıtıyor baba.
Evet. Babam biliyor olduğunu bilmiyor.
Tamam. Evet, videoyu olmadığını bilmiyorum, fotoğraf poz veriyor.
Fotoğrafı olduğunu düşünüyor.
Güzelmiş, ısıracağım mı baba?
Yok. Sen.
Kızım.
Ben kendimi de göstereyim. Yani.
Hayır.
Sen lan.
Bakın ben.
Evet.
Ben normalde...
Kendini niye göstermedin?
Aa.
Işık gitti.
Oynat işi.
Onu düşüyor.
Oynat ışı. <laughs>
Diyor mu? Ben yerim.
Afiyet olsun.
Oynat işi.
Babacım fotoğraf kaçmıyor.
Oynat ışı.
Ya ben hala çekiyorum.
Hadi herkes bir tane tabak alsın bakayım.
Komedi bir videosu gibi oldu abla. Her şeyi çektim.
Olabilir, evet.
Düşüreceksin bak, dikkat et.
Sandalye var. Senin orada sandalyen var mı Erdoğan?
Ne çıkar editten? Duru.
He?
Hı.
Er, sandalyen var mı?
Ne çıkar editlerken hiç bilmiyorum ama bakalım.
Evet. Sanat sanat ben.
Zeynep, sana ne koyayım kızım?
Işık gitti.
Işık yok.
Oradan hangilerini
Geliyor.
Ayağım
istersin? Göster bana. Arada bir Dur elimde
Geliyor arada bir.
Hadi ne istiyorsan al Aliye.
bıçak var ama.
Oh, pastaya bak. Kime ilk önce kime koydunuz?
Bana bir gazoz koyabilir mi?
Şeye.
Haksızlık böyle olmaz.
Kafasını vermiş.
Pastayı son mu yiyeceğiniz?
Ben bunu çok beğendim.
Ben istemiyorum.
Ye be.
Vay yemek yedim valla. Ben bir kutu meşrubet alacağım o kadar.
Olur. Gel o zaman. Ne alacaksın?
Şey, meşrubet meşrubet.
Bıçak bıçak var elimde, durun.
Aile kardeşin nerede?
Şey abla ablam yer.
Ben yedireceğim onu, koy oraya. Evet yediririz, evet.
Tamam.
Kardeşinin yanında dur. Bak dışarıya çıkıyor.
Bunu nereye koyalım? Buraya koyalım mı?
Tamam. Arkaya koyun işte gene.
Rica ediyorum.
Hı hı.
Ay.
Teşekkür ederim.
Anne.
Yok hoş, ben bir şey istemiyorum.
Ne yemek istiyorsan o pasta mı yiyeceksin sadece?
Ay ben pasta bir de şunlardan yerim.
Bir şey söyleyeyim mi? Böreği üstüne yaptı. Pideyi de üstüne yaptı.
Bir parça yiyeceğim, bir parça.
Sen manyak mısın?
Tamam işte Hüsnü teyzem, Hüsnü teyzem yaptıysa yerim.
Ben sana bir şey hazırlayacağım. Dur bir.
Daha bardak var mı?
Bir parça börek alacağım.
Bir, ben sana bir şey hazırlayacağım. Dur sen bir. Çaktırma.
Araba kullanıyorum.
Gideceğim.
Yani.
Nereye gideceksin sen?
Oho hani bana?